Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Dünya kanalına hoş geldiniz. Sizlerle birlikte forma açılımı yapacağız. Arkadaşlar bugün Haaland formasını size açacağım. Arkadaşlar daha fazla için beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi bakalım videoya geçelim. Şimdi şöyle koyalım bunu. Burada arkadaşlar ben bu arada Ankara'dayım. Ankara'da doğumluyum. Hemen şöyle getireyim. Bakın arkadaşlar böyle bir Manchester City forması. Böyle. Şöyle göstereyim. Kameraya tam sığmadı. Şöyle yine hepimiz şöyle bakalım detaylarına. Şurada arması var. Şöyle göstereyim. Manchester City arması. Da Puma yine. Böyle desenli bir forma. Şurada yine hani Premier Lig logosu. Burada yine Puma. Mesela. Burada arkadaşlar Haaland'ın dokuz numara forması. Şöyle şurada da bir Puma'nın logosu var. Burada yine Lig dokuz numara. Öyle bir forma arkadaşlar. Çok beğendim ben bu formayı. Açıkçası yani hani şey bu forma böyle. Hani göstereyim mi daha? dokuz numara Haaland. Şu Etihad. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Arkasında kameraya şöyle tanıtayım. Bir dakika arkadaşlar. Böyle bir forma arkadaşlar. Daha fazla kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.